Can,
Efendim?
ne yapıyorsun?
I made up for the loss. Took some time to think it over. I reduced all the costs. Feeling lighter. It's a sunny day, it's a sunny day. We took some time to decide what words to rhyme, and it feels so fine. Now it blows my mind. Tear down the walls and reclaim the Albert Hall, 'cause it feels so.
Bir önceki vlogda aslında size birazcık bahsetmiştim Can'ın burada olmadığını. Can yaklaşık bir haftadır yok. Arkadaşlarıyla e, saat fuarına gitti yurt dışına. Saat onun için, benim için nasıl blog ve sizlerle paylaşımlar yapmak çok e, hayatımın bir parçası, en sevdiğim hobimse onun için de saatler öyle. E, saatlerce saatleri izleyebiliyor, saat forumlarına üye. Dolayısıyla evlendiğimiz yıldan beri her sene, yani yaklaşık üç, tabii üç, üç buçuk yıldır o Mart ayında bir saat fuarına gider. Ben de böyle bir hafta boyunca yalnızlığın tadını çıkarırım. Hem de arkadaşlarımla e, daha çok vakit geçirmiş olurum. Şimdi e, evdeyim. Annem içeride. Dün akşam bende kaldı. Birazcık karnım acıktı sanıyorum ama hafta sonu boyunca o kadar çok yemek yedim ki artık böyle kalorili falan asla bir şey söylemeyeceğim. Kendime geçen gün buzluğa muz atmıştım hatırlıyorsanız. Ondan böyle bir e, meyve püresi üzerine granolalar falan olan bir şey hazırlayacağım. Hatta beraber hazırlayacağız. Kahvem şurada dolarken ben onun üzerine birazcık tarçın koyuyorum. Biraz değil, bayağı koyuyorum. Tarçın benim neredeyse kahve kadar bağımlılığım olan bir şeydir. Her şeyin üzerine atabilirim. Yani tatsız ve tatlı olan her şeyin üzerine tarçın koyabiliyorum ve bence tadına çok efsane bir aroma katıyor her şeyin. Son videoma gelen yorumlar. <laughs> Şu dörtlünün arasında olup full dedikodu yapmak mükemmel olurdu. Harikasınız ya. Benim de dedikodu tarzım aynı. Bir önceki vlogda İrem'le bir dedikodu tekniğimiz olduğundan bahsetmiştim. Gerçekten biz onunla şu şekilde başlıyoruz. Aslında çok seviyorum deyip sonra gömmece. Sevgili Nurgül son videoma şöyle bir yorum yapmış. Simla, inanır mısın önyargı diye bir şey vardır. İşte ben önyargılı zamanlarımda seni hiç sevmezdim ama şu an anladım ki çok büyük hata yapmışım. Bu benim hayatıma genel olarak e, hep gelen bir şeydir. Genelde insanlar beni e, normal işte videoların dışındaki hayatımda da e, pek ilk başta sevmezler. Sonra sevmeye başlarlar ve sonra da hep bunu itiraf ederler. İlk başta seni sevmemiştik ama sonradan sevmeye başladık. Belki karakter tarzı olarak alışınca sevilen insanlardanım. Bu beni rahatsız ediyor mu? Hayır. Ee, bir de şunu demiş. İnsanların dediklerini kafaya takma konusunu hata yapıyorsun. Ben aslında çok ciddi söylüyorum ve çok dürüstçe söyleyeceğim. İnsanların dediklerini en az kafaya takan insanlardan biriyimdir. Nasıl bir cümleyse bu. Yani çok fazla kafaya takmam, çok umursamam. Videolarımda sizin söylediklerinize cevap vermemin ya da bunu açıklama yapmamın nedeni aslında bunları kafaya takmam, İşte ee, buna çok üzülmem değil. Sadece böyle toplu bir paylaşım yapıyorum. Bunu bilinçli ve kendi isteğimle yapıyorum aslında. Ee, işte burada izlenmek, burada sizler tarafından ilgi görmek hoşuma gittiği için yapıyorum. Sonuçta bunun temelinde bu var. Ve e, bunu yaparken de e, sizlerin bana söylediklerinizi açıkçası es geçmek istemiyorum. Beni yanlış anladığınız zaman açıklama yapma gereği duyuyorum. Kendimi doğru ifade edebilmek adına. Çünkü bunların hiçbirini sallamıyor olsam ya da bu açıklama sorumluluğunu bile duymuyor olsam burada ne işim var, değil mi? Yani ben birazcık konuya böyle baktığım için açıklama gereği hissediyorum. Yoksa her yapılan olumsuz yorumu kafaya takmadığım gibi her yapılan olumlu yorumda da vay be demiyorum açıkçası. E, doğrusunu söylemek gerekirse açıkçası yanlış bir kelime oldu. Böyle bunu da bakın yine açıkladım. Çünkü ben size açıklama yapmayı seviyorum galiba. Çünkü burada karşılıklı bir diyalogumuz var. Çok konuştum yine. Yalnızım kızlar. Yalnızım. Can kaçta gelecek acaba? Üç buçukta dedi ama oranın saatine göre evet, üç buçukta uçağa bineceğini söyledi. Hmm. Oranın saati ne göre buranın saati bilmiyorum. Bilmiyorum kaçta geleceğini. Bakacağız. Beraber karşılayacağız çünkü. Ay bir şey diyeceğim size şimdi dolabımın üzerindeki şu fotoğraflardan bazılarını göstereceğim. Bu Can'la e, Roma'da çektirdiğimiz bu yaz, yani geçtiğimiz yazki tatilimizde çektirdiğimiz fotoğraf. Bu bizim kaybettiğimiz kedimiz Java. Yani e, hala bizim kedimiz, öyle bakıyorum. Bu yine Can'la bilmiyorum nerede, evet Berlin'de çektirdiğimiz fotoğraf. Bu Manolyo Pastanesi'nin profiterolü ve bizim için çok önemli bir değeri var. Burada asılı. Bu benim evde kendi kendime serseri fotoğraflar İrem'in deyişiyle denediğim bir kare. Bu sevgili İrem'le e, sanıyorum bir lansman çıkışı çektirdiğimiz bir fotoğraf. Ama asıl bombalara geliyorum arkadaşlar, balayımız. Balayımızda Disneyland'a gitmiştik ve tipime bakar mısınız? Benim tipime bakar mısınız? Nasıl korkmuşum? Ben bu Luna Park'taki e, korkunçlu, aksiyonlu aletlerin hiçbirine binemem. Tabi orada gitmişken denemiştik. Şurada Can'la benim hırsım. İşte bu çiftin, bu çiftin böyle olacağı belliymiş yani. Bizim bu halimize şaşırmayın. Biz ilk baştan beri böyleyiz. Bakar mısınız? İkimiz de kendi dünyalarımızın ve kendi hırslarımızın peşindeyiz.
Bu Polina ile gittiğimiz bir partide çekilmişti. Bu Instagram'da öyle bir fotoğrafım. Can'ın geçen sene yine Basel'e gitmişti. İşte şu anda orada. Orada çektirdiği hatıra fotoğrafı hemen kendisi yapıştırmış dolaba. Böyle fotoğraflar var. Ama e, bir de bizim e, iyice özel hayata <laughs> girdim. Şöyle bir panomuz var arkadaşlar. Ay düştü, kalemi düştü. E, biz bu panoya böyle her hafta birbirimize notlar yazarız. En son notu Can yazmış. Kuzum bebiş Simla deyip beni bir kuzuya benzeterek yanına böyle beş yaşında bir çocukmuşçasına beni çizmiş. Bu ben oluyorum. Benim. Merhaba. Mü, mi, kuzu nerede, ne derdi? M, M. Can'ın gelmesine daha bir iki, iki buçuk saat falan var. Ee, ben gecenin kalanına birazcık yarın e, yapmam gereken sunum için bir kafamı toparlayıp ona birazcık başlayarak devam edeceğim. Bu arada bazılarınız bana çok fazla soruyor nasıl her şeye bir arada yetişiyorsun diye. Bununla ilgili ayrıca bir video çekeceğim ama geçen hafta şunu fark ettim. La Casa de Papel'in son bölümlerini izlerken. Mesela ben çok fazla dizi izlemiyorum. Ee, bir dizi izlemek insanın bence zaten bütün gününü hemen hemen alıyor. Türk dizisi izlerseniz bir bölümde üç saat. E, yabancı dizi izlerseniz de üç bölüm en az izliyorsunuz zaten Netflix'ten, üç saatinizi alıyor. E, ben e, çok çok beğendiğim bir dizi olmadığı sürece ya da çok böyle mola vermek istemediğim sürece genelde çok böyle dizilere falan saran bir insan değilim. Onun yerine YouTube videosu çekiyorum. Onun yerine Instagram'da paylaşım yapıyorum. Instagram'da paylaşımlar yapmayı ve video çekmeyi de iş olarak değil hobi olarak gördüğüm için aynı zamanda kafamı da boşaltmış, aynı zamanda eğlenmiş de oluyorum. Hayatınızın içerisine bir şeyleri yedirirseniz ve bir şeylerden de feragat ederseniz bence her şeye yetişebiliyorsunuz. Sadece son iki üç haftadır spora pek gidemedim. Bu birazcık yetişememekten değil, açıkçası benim tembelliğimden kaynaklandı. Bu hafta düzenli olarak tekrar spora da başlayınca her şey yerli yerine oturacak. Şimdi ben birazcık böyle kepek ekmeğiyle yanında en sevdiğim şeydir. Kızarmış ekmek ve beyaz peynir. Çok güzeldir, çok sağlıklıdır, çok da midenize iyi gelir. Öyle bir şeyler yiyeceğim ve sonra bilgisayarımın başına geçerek birazcık sunum yapacağım. Can geldi.
Neredesin ya?
Hoş geldin. Can bana Swarovski'den şöyle bir kolye almış. Ay çok beğendim. Şu poşetlerini açınca daha güzel olacak ama çok hoşuma gitti. Az önce bir video izlerken kızın boynunda çok benzer böyle ikili bir kolye vardı. Yani bir beş dakika öncesi falan. Ay keşke şöyle bir şey alsam dedim ve bu geldi. İşte Secret bu arkadaşlar. Secret bu kadarlık bir şey. Bence iki çikolatadan bir şey olmaz.
Yani tanesi yirmi kalori olsa elli kalori. Arkadaşlar koca bir hafta Can olmadan geçti gitti. Yine yanımdaydınız. <laughs> Yanımda olduğunuz için emin olun daha hızlı geçti. Şimdi Can geldi. Bana uzun uzun eminim anlatacak maceraları vardır. Ee, hepinize çok teşekkür ediyorum yine benimle olduğunuz için. Kocaman öpüyorum. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Özlememiş.
Evet.
Hı?
Özlememiş. Oğlumu bana karşı doldurmuşsun yokluğumda.
Ne yapmışım?
<laughs>